Merhaba arkadaşlar, bugün Tek Oyuncu Oyunun bir bölümünde daha beraberiz. Ee, oyunun adı Smash, ilk bölümümüz. Yanımda her zaman gibi hiçbir kimse yok. Ama her zaman böyle kalmaz yani. Yanıma birkaç kişi de alırım. Şerefsize bak. Bir de bandicam yüzünden biraz kasabiliyor. Of ya, nasıl da kasıyor. F P S sorunları var da ben bir yerde bir F P S düzenlemesi yapayım. E tamam. Oha. E ne oldu ya? Son bölüm hakkım kalmış. Baktım. Öleceğim ya. Ama arkadan öne geçiyorum ben her zaman. Ben her zaman arkadan öne geçerim. Oyun bir de çok yani donup donup durmasa, F P S sorunları olmasa çok güzel olacak da. Abi laglar var oyunda. Yedin ya, bana dalıp dalıp durma sen de bak. Zaten bir kalbim kalmış. Hayır, hayır. Git. Dışarı çıksam illa beni takip edenler olur. Bu arkadaş beni atmak istiyordu. O yüzden ben onu atmadan durmayacağım. <laughs> Elveda. Ödeşme isteyenler var. Hayır. Bana doluyor ya şerefsiz şey. Bir de lag var serverda. O yüzden beni bir mushroom soup bulsam hayatım şey olacak da bulamıyorum. Sorun orada. Biri beni takip etmesin, tek derdim o. Ya F P S sorunları oluyor, kusuruma bakmayın. <clears throat> Ya bunda şimdi ben size bu oyunun amacını anlatayım. Bunda birilerinin tepene alıyorsun, vuruyorsun, kırıyorsun her tarafı. Birilerini aşağı atmaya uğraşıyorsun. Yani bu arkadaşlara aşağı atmaya uğraşıyorsun. Şu an herhalde beş dakika geçmiş. Ve bir de bir kalp kalan benim. Ölmeyeceğim. Kesin ölmeyeceğim. Ölmem ben. Bu adamları alırım. Ha bir git be. İlla bana parkur mu yaptıracaksın? Ya. İlla yan parkur istiyorsun. Ya bana dalma bak adam. Döverim seni. Doğduğuna pişman ederim. Ha bunda da yani hiç şey çıkmıyor ya. Sword mu sword. Aa çıkmıyor dedim. Yukarıda bir şey gördüm. Şerefsiz. Aha. Of, oyun F P S sorunları çok fazla ya. Ah, neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Kusuruma bakmayın, az geçti. Bir de bunun daha yüklenmesi var. Neyse arkadaşlar, bölüm bu kadar da bir beş dakikalık altı dakikalık bir bölüm olmuştur. Ee, neyse sıradaki bölümde tekrar e, görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, e, like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Ve iyi oyunlar.